Ben Sevilay Çetintürk. Antalya Kumluca'da oturuyorum. Kumlucalıyım. on beş yıldır çiftçilikle uğraşıyorum. Çiftçilik baba mesleğimiz. Arazilerimiz var, seralarımız var. Bakımı üzerimde. E, zevkle yapıyorum, çok seviyorum. Çok sevdiğim bir meslek. Şimdi portakallarımız hasat döneminde toplanıyor bir taraftan. Tabii bunların bir başlangıcı var. Çiçek açımından boncuğa dönecek. Boncuktan ondan sonra portakallarımız ceviz büyüklüğünde olacak ve daha da iriyecek ve şimdi gördüğümüz bu aşamaya gelecek. Gübrelemesi, bakımı, budası, her şeyi bana ait. Tabii bunu işçilerimizle beraber yapıyoruz, hep birlikte yapıyoruz. E, emek isteyen bir iş. Tabii şimdi doğal afetlerimiz oluyor. Mesela doludan kaynaklanan, e, hortumdan, rüzgardan kaynaklanan afetler olabiliyor. Sel baskınları olabiliyor, aşırı yağmurlar oluyor. Tabii bunlar da bizim hem ağaçlarımıza hem meyvelerimize zarar veriyor. Tabii ki biz bu doğal afetlerden daha az zararla nasıl kurtulabiliriz derken Tarsim'e başvuruyoruz. İlgileniyorlar, geliyorlar, hasar tespiti yapıyorlar, bizimle yakinen ilgileniyorlar. Biz de böyle bu tür doğal afetlerde daha az hasarla kurtuluyoruz. Herkesin tarsim yaptırmasını ben tavsiye ediyorum. Çünkü artık ileriki dönemlerde de çok hasarlarla karşılaşacağız. Daha çok doğal afetler göreceğiz. Onun için zaten çiftçiliği çok zor şartlarda yapıyoruz. Maddi manevi gerçekten çok emek isteyen bir iş. Onun için herkesin tarsim yaptırmasını tavsiye ediyorum. Benim başıma herhangi bir hasar gelmedi şimdiye kadar. Allah da göstermesin, yine de getirmesin. Görenlere de bir daha göstermesin. Ama çevremde, arkadaşlarımda, akrabalarımda, dostlarımda gördüm. E, şahit oldum. Gerçekten e, hemen mobil sistemden başvurdukları zaman tarsim geliyor yanlarında, hemen hizmet veriyor. İnce ince ne kadar hasarları var tespit ediyor ve e, hasarlarını karşılıyor. Ben de bunlara şahit olmuş bir insanım. Tarsim yaptıranlar çok az zararla bunu telafi ettirdiler ama yaptırmayanlar bütün her harcamayı ceplerinden karşılamak zorunda kaldılar ve onlar için de bu çok büyük bir yıkım oldu. Her an için e, tarsim yaptırabiliriz. E, zaten afetten zarar gördükten sonra tars, e, yaptırmanın bir anlamı yok. Bunun öncesinde yaptırmamız lazım. E, biz de tarsim yaptırıyoruz. Öncesinden tedbirimizi alıyoruz. Ben kadın olarak yapıyorum bu işi.
Evet, dönem dönem zorluğu var ama e, sevgi her şeyin üstesinden geliyor. Bunlar benim çocuklarım gibi, evlatlarım gibi. Ben onları çok seviyorum. Zor tarafı da var ama kadınlar da her şeyin üstesinden gelebilir. Ben bütün kadınlara tavsiye ediyorum. Üretici olsunlar, uğraşsınlar, çabalasınlar, ekonomiye katkıda bulunsunlar. İnanın çok güzel ekonomik bağımsızlığınızı elde tutmanız. Evet, zor tarafları var, meşakkatli tarafları var ama severek yaptığınız zaman hangi iş kolay? Her işin zorluğu var. Biz de bu zorluğun üstesinden geliyoruz. Bu şekilde e, hasat zamanı geldiği zaman zaten bütün güçlükleri biz unutuyoruz, zorlukları unutuyoruz. Tarsim aynı zamanda kadın çiftçilerimize ek bir de yüzde on indirim yapıyor. E, bu fırsattan yararlanmanızı da tavsiye ediyorum. E, bunlar benim birer çocuklarım. Nasıl e, insanların çocukları kıymetliyse bunlar da benim kıymetlilerim. Ben de kıymetlilerimi Tarsim'le güven altına alıyorum.